Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapmak istediğimiz şey yayların kirişlerinde bulunan dügül, yani gez kontrası diyebiliriz. Basit bir bağlama tekniğiyle sizlere göstermeye çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Düğümü rahatlıkla görebilmek için kalın bir ip ve bir oktan faydalanacağız. Yayın bu tarafki tarafı, üst tarafı, sol tarafki, sağ tarafki tarafı da aşağıya bakacaksa eğer, ipimizi şu kadar bir şey alıyoruz. Kirişte işaretlemiş olduğumuz yerin tam tırnağımızda durduruyoruz. Fazla olan ipimizi. Sonra şuradaki artan parça, kalan parçamızı da bunun içerisinden geçiriyoruz. Bunu sertçe çektiğimiz zaman bu kalın ip olduğu için içine girmeyecektir. Ortaya kadar çektiğimiz zaman hem tam şuradan bu içine girdikten sonra tam ortaya geldiğini zaten göreceksiniz. Sonra da şurasını da kestiğimiz zaman iki tanesinin kafası da içeride kalmış olacak. Yıpranıyor ama üç dört ay idare ediyor. Ben genelde ip olarak ayakkabıcılarda bulunan mumlu ip ayakkabı dikiyorlar. Onlardan e, temin ettim. Çok da dayanıklı ve güzel. Okların e, normal gez takılmayan okların arkalarına e, kendi açmış olduğumuz gezlere yırtılmaması için bunu da kullanıyorum. Çok kullanışlı, güzel bir ip. Şimdi bu iple bir tane dügül yapalım.
Burayı biraz kalınlaştırdıktan sonra bir santim kadar üst tarafa doğru gitmek zorundayız. Yoksa ip sıkışmıyor. Bir karga burun yardımıyla bunu evet. Görmüş olduğunuz gibi ok da yukarı doğru gidemiyor. Dügül metal ama içerisinde plastik olduğu için zarar vermiyor ama bu metalden daha hafif olduğu için benim fikrim bu biraz daha iyi. Umarım beğenmişsinizdir.